Fiziksel olarak gerçekleştirilen eğitim, iş, alışveriş, konaklama ve kültürel etkinlik gibi faaliyetlerin sanal evrende de yapılabilmesi amaçlanan Metaverse dünyası için geliştirilen teknolojiler fuarın en çok ilgi uyandıran bölümü oldu. Geçtiğimiz yıl Güney Koreli otomobil üreticisi Hyundai, robotik şirketi Boston Dynamics'in büyük bir kısmını satın alarak kendi bünyesine dahil etmişti. Hyundai, robotların fiziksel ve sanal dünyalar arasında köprü kurmak için kullanılacağı Metamobility adlı projesini tanıttı. Bu projeyle firma, robotların yardımıyla uzay, zaman ve mesafeyi önemsiz hale getirmeyi amaçladığını ortaya koydu. Tasarımda dijital ikizler diye tanımlanan robotlar, kullanıcılara Mars'ta bile gezinme imkanı tanıyor. Buradaki fikir aslında Spot'un kızıl gezegende topladığı veriler ve kaydettiği görüntüler aracılığıyla ikilinin Mars manzarasını gerçek zamanlı deneyimlemesini sağlamaktı. Gündelik hayata uyarlandığında bu, o anda evde olmayan kullanıcıların sanal gerçeklik gözlüğüyle evcil hayvanlarını besleyebileceği anlamına geliyor. Bu durumda hayvanı besleyen kullanıcının evindeki Boston Dynamics robotu oluyor. Hyundai Dünya Başkanı yeni Metaverse tasarımını şöyle tanımlıyor. Robotlar kendi fiziksel duygularımızın bir uzantısı olacak ve gündelik hayatımızı yeniden şekillendirmemize ve zenginleştirmemize olanak tanıyacak.
Hey, I like your guitar. Wow, Daddy Sandstorm.
Do you want to feel the wind?
Yes.
Spot, let's go into the sandstorm.
Spot, can we touch it? Wow, it feels like ice.